Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar şimdi kartlarıma sizinle ilgili sorular soracağım. Soruların cevabını almaya çalışacağım. Aşk, iş, sağlık gibi sorular soracağım. Bakalım kartlarımın doğru bir şekilde yönlendirmesine niyet ediyorum. Farkındalığınızın artmasına niyet ediyorum. Ve soralım. Zamansız bir zamana niyetimdir. Bir haftalık süreç diyelim. Bir haftalık süreçte sağlıkla ilgili sizleri neler bekliyor? Bu hafta sizi sağlıkla ilgili neler bekliyor? Arkadaşlar bu hafta sağlıkla ilgili e, sizleri neler bekliyor dediğimde e, dengelerin bozulabileceğini, burada kararsızlıkların çok olacağı bir süreçten geçtiğinizi söyleyebilirim. E, daha çok böyle yeni başlama, yeni e, bir enerji içinde olma gibi durumu söz, durumunuz söz konusu. Fakat sürekli e, fikir değiştiren, sürekli kararsızlık enerjisinde olduğunuz gözükmekte. Sağlıkla ilgili yakın çevre, aile olarak hani e, bir kurnazlık ya da bir sıkıntılı bir süreç var, bilginiz olsun. E, ya da hasta olmayan bir kişi kendisini hasta gibi de gösterebilir bu hafta. Birazcık sizi uğraştıracak gibi gözüküyor. E, kendinizle ilgili de e, şöyle yeni bir e, sürece geçiş yapacaksınız. Dengeye gelmeniz için bu sürece geçiş yapmanız hani önemli. Ama şöyle sürekli gözünüz arkada kaldığı için, sürekli kendinizi kapattığınız için bu başlangıcı ya da bu istediğiniz e, adımı atmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü e, farklı seçeneklerle de hani e, farklı seçenekleri de seçe, seçenekleri değerlendirmek istiyorsunuz. Bir de konuşabilsem. E, farklı seçenekleri değerlendirmek için yani şöyle bir adım atıyorsunuz, sonra bir adım kendinizi geri çekiyorsunuz. Sağlıkla ilgili bir adım ileri, bir adım geri giden bir süreçtesiniz. Ama burada yeni bir başlangıç kesinlikle olacak bu, e, bu hafta. Özellikle beşli süreçte ya da e, haftanın sonunda bir başlangıç olacak ama şöyle burada böyle bir e, Eğer çok hani aile içinde ya da yakın çevrenizde e, çok böyle yoğun bir hasta varsa, e, ciddi anlamda büyük hani bir e, majör bir sıkıntınız varsa ya da hani e, beklenen böyle bir rahatsızlık varsa bu kişiyle de bir vedalaşma gibi durum söz konusu, bilginiz olsun. Bu kolektiftir. Herkes için geçerli olmayacaktır. Ama burada bir bitiş de yaşanacak, yeni bir başlangıç için bu yani bu bitişin de yaşanması gerekiyor. Bu daha çok böyle e, aile bireyleri ya da hani e, yani dost, akraba gibi olabilir. Çünkü birazcık sizi kıracak, birazcık sizi üzecek gibi gözüküyor. Sağlıkla ilgili bu hafta sizi biraz zora sokabilir ya da yakın dostunuz, çevrenizdeki kişilerin e, bir ameliyatı ya da ne bileyim hani bir, bir sağlık sorunu e, ya da sürekli kendisini rahatsız hisseden bir e, konu olduğu için burada siz de e, hani artık hani diyorsunuz ki yük altındayım, ne yapacağımı bilmiyorum. Hani her şeyi denedik ama bu sağlıkla ilgili e, süreci atlatamıyoruz ve burada e, bu hafta birazcık sağlıkla ilgili e, dikkat etmeniz gereken e, e, bir durum içindesiniz. Daha çok burada bir ameliyatı anlatabilir, küçük bir operasyon anlatabilir. Çok yoğun hastalarda Eee, çok üzgünüm, bir vedalaşmayı anlatabilir. Kendinizle ilgili eee, yeni başlangıç hani enerjisine geçebilirsiniz. Kendinizde değişim ya da bir eee, hani estetik gibi bir durumlar söz konusu olabilir. Hani bu hafta birazcık karar vermekte zorlanacaksınız. Ama şöyle diyeceğim, estetik ya da kendinizi değiştirme ya da herhangi bir eee, görsellik için yapacağınız böyle bir adım ya da yapacağınız bir eee, hareket sizin eee, birazcık dengenizi bozacak ve burada bir pişmanlık duygusu yaşanabilir. Lütfen bu hafta bunlara karar vermeyin. Sağlıkla ilgili bu hafta biraz sıkıntımız var ama geçecek mi? Ee, birazcık sizi zorladıktan sonra zafer sizindir. Merak etmeyin. Şimdi bu hafta sizi işle ilgili neler bekliyor? Bu hafta sizi iş hayatınızda neler bekliyor? Bu hafta işle ilgili neler söyleyebiliyoruz? Şöyle gelmek istedik, ikisini de alalım. Arkadaşlar bu hafta işle ilgili doyuma ulaşacağınız, e, hakkınız olan her konuda başarı elde edeceğiniz bir süreç içindesiniz. Bu hafta sizin iş hayatınızla ilgili çok verimli, çok başarılı, bolluk bereket içinde olacağınız bir hafta e, sizler, sizlerle arkadaşlar. Daha çok burada yeni başlangıç, yeni bir işe başlama, yeni bir teklif gibi e, sürecin içine girebilirsiniz.
Burada ortaklık ya da e, yakın bir dostunuzdan yardım da olabilir ama daha çok burada ortaklık ya da e, bir işte yükselme gibi durum ya da hani varsa e, atanma ya da tayin isteme gibi ya da bir yerden bir yere geçiş gibi e, hakkın olan her şeyin al- alınması gibi bir durum söz konusu bu hafta. Çok güçleneceğin, artık hani e, sahip olduğun her şeyi sımsıkı tutup e, hiç kimseye vermeyeceğin, yerini sağlamlaştıracağın bir hafta dilimi söz konusu. Ee, özellikle maddiyatınla ilgili bir bolluk bereket e, içine girebileceksin. Ve bu seni hem güçlendirecek hem de bir tamamlanmaya neden olacak. Ve burada e, e, işle ilgili e, yaşamış olduğun sıkıntılı süreçler e, hani tamamen geride kalmış gibi gözüküyor. Fakat şöyle bir uyarımız var arkadaşlar. Fazla ego, fazla güçlü durmaktan dolayı e, bazen hani e, adım atamayabilirsin. Diyor ki biraz daha hani duygusal davranabilirsin. Biraz daha hani insanlara yumuşak davranabilirsin. Sert tutum yerine biraz daha hani yumuşak davranarak e, e, insanların gönlünü kazanabilirsin. İste, istediklerini yaptırabilirsin ama diyor ki tutumunu bir tık değiştirmen gerekiyor. Ama işle ilgili gelmeyen bir para da gelebilir. E, bir teklif sunulabilir ve burada işle ilgili bereketlenme, bolluk içine geçeceğiniz bir hafta sizlerin sizlerle beraber diyebiliriz. Şimdi finansal konulara bakalım. Finansal konularda sizleri neler bekliyor bu hafta? Finansal konularda beni dinleyen arkadaşımı neler bekliyor? Şimdi arkadaşlar finansal konularda lütfen dikkat edin. Birisi sizden e, bir para isteyebilir. Birisi sizden yardım isteyebilir. Birisi sizin e, hakkınızı almak isteyebilir. Burada diyor ki kurnazlık ve bu kurnazlık sonrasında diyor sıkıntıya girme gibi durumlar söz konusu. E, vermiş olduğunuz bir paranın e, gerisin geri gelmemesi gibi ya da emek verdiğiniz bir konunun hani size getirisinin olmaması gibi e, bir durum içine girebilirsiniz. Daha çok burada birisi sizden bu hafta bir hani e, maddi destek isterse kesinlikle yok demeyi bilin. Çünkü diyor ki sizi kızdıracak, sizi e, hani sinirlendirecek. Eğer dostluk, arkadaşlıksa dostluk, arkadaşlık bozulabilir. Kişi hani kendisini kapatacak ve burada vermeme gibi durumlar söz konusu olabilir.
Maddiyatını lütfen sımsıkı tut. Kimseye hiçbir şekilde e, verme. Çünkü diyor ki verdiğin para gelmeyecek. Hani ya da beklediğin bir para vardır. Bu hafta gelmesini istiyorsundur. Bu para gelmiyordur ya da çalışıp böyle hani emeğinin tam karşılığını alamadığını düşünüyorsun. E, bu yüzden de kızgın ve öfkelisin. Belki de hani bu yüzden ya ben bu hafta da paramı alamazsam ben bu işi artık yapmayacağım. Ya da ben artık ben başka bir seçenek denemeliyim. Çünkü hak ettiğim yönde olmuyor. Bu maddiyat beni zorluyor. Özellikle dörtlü günler, dör, dördüncü günlerde ya diyeceksin ki ben ne yapıyorum hani e, çalışıyorum çalışıyorum gelmiyor. E, bir yandan e, isteklerim var, arzularım var ama hiçbirisini elde edemiyorum. Çünkü gelmeyen bir para ve burada karşındaki insanların e, kurnazlığını anlatıyor bize. Ama şöyle e, e, burada sabırlı olmalısın ve burada hakkın olan e, durumu e, alacaksın, merak etme. Ve burada bir mutluluk yaşanacak, bir kişinin desteğiyle olacak gibi gözüküyor. Ama uyarımız var. Bu hafta kimseye borç para vermeyin. Verirseniz bu para gerisin geri gelmez. Ya da bu hafta beklediğiniz para varsa e, beklemeyin. O yüzden sinirlenmeyin. Bu hafta gelmez bu para. Öyle gözüküyor. Çünkü karşınızdaki kişi ya da kişiler ver, yani vermek istiyor ama diyor ki para yok. Ya da gel, gelmiyor. Hani ona gelmeyen bir para var. O da o yüzden size tek hani size sunamıyor. O yüzden o da hani aslında eğer birine para verdiyseniz aslında diyor ki hani sen kırgınsın, ben daha çok kırgınım, küskünüm. Hani e, gerçekten çok hani mahcubum. Çünkü vermem gerekiyordu. Ben çok güçlü bir profil çizmiştim senin karşında ama şu an e, olmadığı için çok üzgünüm. E, ve burada e, vermek için de e, yani birinden para gelmesi gerekiyor. E bunda gelmiyor. Gelmediği için de ben çalışarak da bir noktaya gelemiyorum. Çalışsam da bir, bir noktada takılı kaldım. Hani ilerleyemiyorum. O yüzden biraz daha süre isteyecek sizden dörtlü vadeye kadar. Ama sonuç olarak alacaksınız bu parayı, merak etmeyin. Ama şöyle diyor, bu hafta kimseye para, e, finansal konularda destek olmuyoruz. Şimdi sağlığa baktık, işe baktık, finansala baktık. Şimdi de aşka bakalım. Tüm ilişki grupları için geçerlidir. Ayrı olabilirsin. İlişkin devam ediyor olabilir. İlişkide sorun yaşıyorsundur. Platoniksindir. Hiç fark etmez. Tüm ilişki grupları için bu hafta senin aşk hayatında neler olabilir? Kalbinde tuttuğun kişiyle bu hafta sen neler yaşayacaksın? Bu hafta senin aşk hayatında seni neler bekliyor? Çok özlem, hani bir şey ya geçmişi özlüyorsun ya da karşılıklı bir özlem içindesiniz. Bilginiz olsun. Bakalım bu hafta neler yaşanabilir dediğimizde çok güzel bir kartla açılışı yaptık.
Şuraya bir tane daha seçeceğim. Tamamdır. Arkadaşlar burada iki tane senaryo var. İkisini de anlatacağım. Size uygun olanı kendinize uyumlayın. Uygun olmayan e, kesimi evrene iade edin arkadaşlar. Şimdi bir kalp kırıklığı yaşanıyor. Ciddi anlamda büyük bir e, kalp kırıklığından geçiyorsunuz. E, ve burada şöyle kişi e, sizi birazcık gizliyor gibi aklınızdaki kişi. Çünkü adım atmakta zorlanıyor. E, ya ailesinden gizliyor ya bu kişi net bir şekilde evli. Bu yüzden gizliyor. Çünkü burada e, şeytan kartı bize e, yasak ilişkiyi de anlatır. Çünkü burada bir tane e, bir kişi bir karakter fazla çıkıyor. Bilginiz olsun. Burada sizi gizlediği için bir şeyleri kaybetme ile ilgili e, hareket döngüsünün az olduğunu söyleyen bir enerji var. Ve burada tamam, tamamlanmak isterken e, bir noktada hani hareket döngüsünü harekete geçiremeyen, duran enerjide duran bir e, karakter söz konusu. Aslında sizinle birlikte mutlu olduğu süreci, mutlu olduğu anları düşünen ve mutlu olabileceğini düşünen bir karakter. Kesinlikle tutkusu, duygusu çok fazla. Ama burada diyor ki iki kişi arasında kalınmış ve hareket döngüsü maalesef şu an yok. E, varsa engelleme durumu o da gene burada e, yansıyor. Çünkü karşınızdaki insan kendi mevcut durumundaki e, bağlantısını korumak için e, burada sizin kalbinizi kırmış gibi ve bu yüzden e, burada bir uzaklaşma yaşanmış gibi. Ama şöyle e, deste altında gözüm e, iliştiğinde kesinlikle size karşı sevgisi var, tamamlanmak istiyor ama diyor ki nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü hani ya mevcutta bunun e, görüştüğü, konuştuğu biri var ya da bu kişi evli ya da aile bireylerinin istemediğini söylüyor burada ve bu yüzden oldukça sıkıntılı bir süreç. Çünkü seni de kaybetmek istemiyor ama konfor alanından da dışarı çıkabilecek bir döngüde değil bu kişi, bilginiz olsun. Eğer üçüncü kişi yoksa aranızda arkadaşlar şöyle bir durum var. Diyor ki seni kırdım, seni incittim. Ee, evet ben bunu e, bunun farkındayım ama şu an bunu gizleyeceğim. Hani kalkıp senden bir özür dilemek ya da herhangi böyle bir şeyleri düzeltmek gibi bir niyetim yok dedi bu hafta. Çünkü e, sen de beni kırıyorsun, sen de beni incitiyorsun. Birazcık sessizleşirsek her iki taraf için de iyi gelecek bir enerji dilimi olacak dedi. Çünkü ben de en derin bilinç altımda seninle tamamlan, tana, yani tamamlanacağımı biliyorum. Bu ayrılık ya da bu kalp kırıklığı geçici. Hani kalıcı bir şey değil. Sen zaten çok duygusal bir karaktersin. Çok duygusalsın. Çok da tutku, hani bağlılığım sana çok yüksek. E, ama şu an için ben birazcık ketum ve memnuniyetsizim.
Çünkü, eee, güçlü durmak zorundayım. Seni, hani, burada bence, eee, hani, senin, hani, eee, birazcık, hani, seni böyle dengelemeye çalışıyor. Seni birazcık böyle baskılamaya çalışan bir yapıda. Eee, ve burada diyor ki benden büyük adımlar beklediğinin farkındayım. Ama ben şu an sana o adımları atamam. Bu hafta sana o adımları atamam. Varsa bir engel durumu onu ufaktan açabilir. Çünkü burada bir tamamlanmak istiyor. Aşkı, sevgisi için tamamlanmak isteyen bir insan ama şöyle diyor. Eğer bu hafta e, engelleme durumu yoksa bir kalp kırıklığı yaşanabilir. Anne, aile içi olabilir ya da e, bir şeyleri gizliyorsundur, o açığa çıkıyordur. Artık hani yavaş yavaş bu gizlediğin konular açığa çıkıyordur. Bir, bir aldatma olabilir, kandırma olabilir, e, yani bir şeyleri farklı yansıtma olabilir. Siz de bu kişiyle evlilik düşünüyorsunuzdur. Evliliğe doğru gitmeyi planlıyorsunuzdur. Ama burada e, kişinin hayatında mevcutta kopamadığı biri vardır. Bu kişi ondan kopmak istemiyordur. E, onu artık öğreneceksindir sen bu hafta. Diyeceksin ki aa ne oluyor? Hani biz hani evleniyorduk ya da hani biz evlenecektik. Neden böyle bir süreç içindeyiz diyeceksin. Eğer bu kişinin kopamadığı ya da adım atmakta zorlandığı durumlar varsa bu kişinin üzerine zaten negatif enerji var. İstese de adım atamıyor. Bak adım atmak istiyor aslında. Çünkü yeni başlangıç için bu adımı atmak zorunda. Ama atamıyor. Neden dediğimizde şeytan kartı. Şeytan kartı zaten negatifleri, olumsuz enerjiyi anlatır. E, bunu adım atabilecek misin dediğimde hayır, mücadele ediyor ama yetersiz kalıyor. Hani o yüzden de burada bir dengesizlik var. Eğer ilişki evliliğe gitmiyorsa, ya eğer ilişkide yani isim koyulmuyorsa, bu kişinin hayatında mevcut bir insan varsa bu kişiden kopmuyorsa üzerinizde bir negatif enerji var. Bundan kaynaklı kişi e, adım atmakta zorlanıyor. Bilginiz olsun. E, bu hafta birazcık aşk hayatınızla ilgili e, inişli çıkışlı olacak gibi ufak adımlar alabilirsiniz ama büyük majör adımlar alamayacak gibi gözüküyorsunuz. Çünkü aslında kişi sizinle tamamlanmak istiyor fakat birazcık hani e, tembellik duygusu, birazcık da hani e, hareket e, döngüsünü kendi kendine kapatan bir enerjide olduğu için diyor ki şu an bekleyebilirsin. Çünkü senden emin bir karakter. Çünkü sen onu çok seviyorsun. O onu biliyor. Bekleyebilirsin diyor. Çünkü burada e, bekleme enerjisi çok hakim burada yo- yoğun bir şekilde. E, bu hafta birazcık hani e, daha çok bu negatife düşen durumlar ya da kıskançlığa düşen durumlarla ilgili ya da bağlılıkları var karşınızdaki kişinin. Onlarla ilgili uğraşın, hani uğraşılacağı bir süreç var. Çünkü hareket döngünüz olmuyor. Her günün aynısının tekrarını yaşıyorsunuz ve bu e, evlilikle ya da bir kalıcı ilişkiyle sonuçlanmadığı için kalbiniz kırık. Artık hani yeter diyorsun. Gizli hani saklı olmaktansa açık açık hani e, güçlü bir şekilde dururum, açık açık dururum. Herkes duysun, bilsin. Çünkü artık hani yeter. Ben hani uzun zamandan beri emek veriyorum ve burada emeğimin karşılığını alamıyorum. Senin belki hanen, ailen e, hani e, Yani var ama hani artık bir seçim yapmak zorundasın. Artık hani bir şeylere karar vermek zorundasın. Çünkü hani ben burada sıkışmış bir enerjideyim. Çünkü önümü göremiyorum. Kendime bir adım atmak istiyorum ama nereye hangi hani nereye hangi tarafa adım atacağımı bilmiyorum. Gelecekle ilgili benim yetersizliklerim var. Neden? Çünkü ben sana çok güveniyorum, çok inanıyorum ama ben bir noktada beklemekten artık sıkıldım dedin burada. Eee, ya kararlı ol, evlilikle sonuçlandıralım ya da ciddi bir ilişkiyle ya da ailen artık beni duysun, bilsin diyorsun. Ya da evli bu kişi, ondan kop, tamamen bana gel ya da benden kop git orada dur diyorsun. Net burası, net bir şekilde. Ama şöyle çok da sevgin, çok da aşkın var. Eee, bunu söylerken de kalbin kırılıyor ama kırılması gerektiği noktada ilerliyorsun. Ama burada şöyle diyor. Biraz durma enerjisinden sonra bu hafta kişilerde bir özlem duygusu olacak. Hani çünkü ilk başta özlem e, kartımız vardı zaten. E, özleme duygusu olacak ve özleme duygusu ağır bastığı için kişi gerektiği yönde ilerleyecek. Fakat bu kopmayan bir ilişki ise, e, adım atamadığı bir ilişki ise kişide kesinlikle bir negatif bağlılık var. O yüzden bu kişi atamıyor adımı. E, atar mı diye sorduğunda hayır atamaz. Bu kişi üzerindeki enerjiyi kaldırmadığı süreçte bu kişiden çok verimli majör adımlar beklemeyin. Kesinlikle olmaz gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi son bir e, son bir şey daha yapacağım. Diyeceğim ki benim, e, beni dinleyen arkadaşım, bir tane kalbinden niyet tut. Bakalım bu niyetin kısa bir süre içinde olacak mı? Kalbinden bir niyet tut. Bu niyetin kısa bir süre içinde olacak mı? Ona da bakalım. Sonra da vedalaşalım. Birinci ve ikinci. Arkadaşlar burada videoyu durdurabilirsiniz ya da hemen bir ve de iki diyebilirsiniz. Ben birinci desteği hemen okuyacağım. Tutmuş olduğun niyetin olacak mı? E, tutmuş olduğun niyetinle ilgili e, bırakman gereken e, konuları bırakman gerekiyor. Aslında her şeyi tamamlamışsın bu niyetle ilgili. Olmaması için hiçbir neden yok. Hiçbir sorun yok. Çünkü zaten bekliyorsun. Bu tutmuş olduğun niyetin zaten senin. Sen bunu istiyorsun, biliyorsun. Çünkü diyorsun ki benim dünyamı değiştirecek tek e, niyet bu. Olacak mı? Kesinlikle olacak. Üçlü vadelerde bir kutlama olacak burada ama bir şeyleri bırakacaksın. Bir şeylerden vedalaşacaksın ama bu senin için hayırlı olacak gibi gözüküyor. Olacak niyetin. İkinci desteğe bakalım. Şimdi şöyle ikinci desteği için de bu e, niyet aslında bir şansla ilgili, bir fırsatla ilgili ya da birinin yardımı ile ilgili birli vadelerde e, tutmuş olduğu niyetin olacak. Hem burada huzur olarak hem de e, e, maddesel olarak seni yükseltecek böyle bir e, bu niyet. Ve burada yeni başlangıca hazırla kendini. Senin niyetin birli vadelerde seni yükseltecek ama birçok birçok şeyde kesip atacak bir niyet. Hem maddi hem manevi yükselişin olacak. Bir kişi sana destek çıkacak. Burada niyetin birli vadelerde olmuş olacak gibi gözüküyor.
Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.